Merhaba değerli izleyenler, ben Tunca Arslan, yanımda sevgili Sayın Enis Kirazoğlu var.
Estağfurullah efendim, merhaba.
Bugün dördüncü duvarı yıkan oyunlara bakacağız.
Evet. Yani oyunlarda dördüncü duvarın yıkılması filmlerde de çok hoşumuza giden bir durumdur. Yani aa ne yaptı, aa ne dedi falan deriz.
Evet.
Bunu da güzel yapan 10 oyundan bahsedeceğiz bugün.
10 numara Tomb Raider 2. Spoiler uyarısı yapayım ben çünkü oyunu oynamayanlar için bir sürpriz bozacağız. Oyunun sonunda geçen bir mevzu. Zamanında Lara Croft'un meşhur bir çıplak gözüküyor şöyle yapınca falan diye bir mevzusu vardı.
Evet.
Herkes bunun peşinden koşmuştu. Bunun üzerine gelişen bir şey aslında. Oyunun sonunda Lara Croft banyoya doğru giderken havlu tam düşüyor. Daha doğrusu pardon, havlu düşmüyordu. Tam banyoya girerken durup bir anda kameraya bakıyordu. Yeteri kadar görmediniz mi deyip bir anda kameraya ateş edip oyunu bitiriyordu.
<laughs> Bu da dördüncü duvarı yıkan. Bu arada dördüncü duvarı yıkmaktan eğer hani bu tabiri eğer duymamışlar varsa hani izleyiciyle veya oyuncuyla arasındaki perdeyi kaldırıp doğrudan size seslenen yapımlar diyelim dördüncü duvar için.
Evet. Evet, yani bir oyun oynadığının farkına varıyorsun.
Farkına varıyorsun, evet.
Oyun esnasında gelişen bir şeyle.
Deadpool filmi mesela bunun için güzel bir örnek film olarak verirsek eğer.
Evet.
Sizde devamlı konuşan bir karakter olması.
9 numara Batman Arkham Asylum. Burada senin yanlış hatırlamıyorsam Xbox mevzunda da bir <laughs> anısı vardı.
Evet, bir kabusum vardı. Ya burada olay şu, bir ara oyun bir noktada böyle Joker'le ilgili bir macera yaşarken ekran takılıyor ve kararıp bozulmaya başlıyor ekranda.
Evet. <laughs> Ve bayağı gerçekçi yani, işte şey gibi durmuyor.
Evet, gerçekçi. O dönemde Xbox 360'ın böyle bir kırmızı ışık ölümcül bir hatası olduğu için ben açıkçası konsolum öldü zannetmiştim oynarken ve 3 saniyelik bir kalp krizi geçirmiştim orada.
Birçok oyuncu zannetti, evet.
Birçok oyuncu da zannetmişti. Aslında burada dördüncü duvarı yıkmak da o. Bir anda olay Batman'den çıkıp sizin oyun oynadığınız yere böyle bir etkide bulunan bir oyun ve Batman'de beklemediğiniz için bunu çok fazla daha bir dumur oluyorsunuz açıkçası.
Evet. Bir de sonrasında da şöyle şeyler gelişiyor. İşte Batmobile Joker kullanıyor, geliyor falan.
Evet.
Batman'i bir yerde bağlamışlar, götürüyorlar. Joker Batman'e sıkıyor, ölüyorsun ve şu yazıyor ekranda. Joker'in kurşunundan kaçmak için Middle Stick'i kullan.
He.
Ama Middle Stick ne?
Öyle bir şey yok.
<laughs> Evet. Hani Nintendo 64 kont şeyinde var bir tek.
<laughs> Onda var.
Middle Stick nedir? 8 numara Metal Gear Solid.
Bu beyin yakan açıkçası dördüncü duvarı yıkmalardan.
Evet, evet. Ve en ünlülerden biri aslında.
Evet, evet. Yani burada öyle bir boss savaşı var ki Psycho Mantis'in de beyninizi kontrol eden ve sizi aslında yaptığınız hareketlerin her şeyini görebildiğini söyleyen bir karakter var.
Evet, hatta memory card'ını okuyor.
Evet.
Çok fazla işte Castlevania oynamışsın. Çok save ediyorsun falan diye de.
Ama işte sen memory card'ı okuduğunu bilmediğin için böyle bir şok oluyorsun en başta. Yani hani memory card'ın okuduğunu yani diyorsun ki ulan bu herif beni mi izliyor?
Evet, ya bildiğin oyunları okuyor memory card'da ne varsa.
Nereden <laughs> hani bilebilir Castlevania oynadığımı falan diye.
<laughs> Ha bir de bunun olduğu sene de eski yani. Şimdiki zamanlar da değil.
Evet, tabii tabii. Şimdi yemez çoğu insan belki. Ha, anlar oradan beni okumuştur save'imi dosyamı der ama o zamanlar PlayStation 1'de oynuyorsun falan şeyin yok.
Tabii.
Burada nedir olayımız Tunca? Sen anlat. Sen daha keyifli anlatırsın.
Ya burada Psycho Mantis'i yenmeye çalışıyorsun bayağı ama hiçbir şey olmuyor. Adama vuramıyorsun bile. Hemen kaçıyor falan. Bayağı bir denemeden sonra işte Codec'ten telefon geliyor. İşte Snake işte controller portu alıp ikiye tak. İşte o şekilde beynini okuyor.
<chuckles>
Bunu yaparsan yeneceksin diyor. Ama bizzat controller portu al ikiye tak deyince bir anda elinde kolla kalıyorsun. Ulan ne diyor bu adam?
<chuckles> Manyak mıdır nedir?
<laughs> Bir tuhaf geliyor yani. Portu hakikaten oradan çok oraya tak. Bir anda bozuluyor her şey. O şekilde geçiyorsun.
Bozuluyor. Ya Kojima her zaman oyun dışı şeylere yöneltmeyi seviyor insanları.
Evet, bunları yapıyor.
Metal Gear Solid 3'te de vardı bu mesela.
Evet.
İşte konsolu kapatıp 24 saat boyunca açmadığınız zaman bir sonraki açtığınızda bir boss'u yenmiş oluyordunuz falan.
<laughs>
Bir boss böyle o kadar zaman sonra ölüyordu falan böyle.
Evet.
Yani öyle garip garip şeyler vardı gerçekten. Kojima bu tarz şeyleri seviyor ya.
7 numara Conker's Bad Fur Day. Bu da benim aslında favori oyunlarımdan biri. Dördüncü duvarı da bol bol yıkar. Ama buradaki en ünlü sahnesi bir boss dövüşü var burada Alien'daki yaratıkla. Savaş esnasında bir yerde oyun takılıyor yine. Tam böyle birbirlerine yaklaşırken donuyor ekran. Karakter birkaç saniye sonra dönüyor, ne bu şaka mı falan, ne oluyor falan, ne oluyor falan diyor işte. Ekrana bakıp konuşmaya başlıyor. Geliştiricilerden biri var mı? Hey, sesimi duyan var mı falan diyor işte.
<chuckles>
Alttan biri yazıyor, onlarla temas kuruyor falan. İşte silah istiyor falan. Bir anda arka plan full beyaz oluyor. Matrix şeyine geçiyorlar, silahlar falan. En son işte bir silah alıp dönüp kafasını kesiyor. <laughs> Alien'ın.
İlginçmiş. Gerçekten ilginç bir ben görmemiştim bunu.
Yani hem bol bol parodi içermesi aynı zamanda dördüncü duvarı yıkarken hem de bunu şahane bir şekilde vermesi de benim gönlümde taht kurmuştu. 6 numara Nier Automata.
Ya Nier'de şöyle bir şey var. Tabii bu yeni taze çıkan bir oyun.
Evet.
Aslında dördüncü duvarı böyle yıktığı yerler var ama oyunun geneli zaten dördüncü duvarı yıkmak üzerine kurulu gibi bir şey yani biraz da.
<laughs> Evet biraz.
Çünkü şöyle bir şey var. Mesela oyunun başından bir sahne örnek vereyim size. Oyunun başında bir anda Options ekranında buluyorsun kendini. Options'tasın yani ve karakter seninle konuşuyor.
Evet.
Diyor ki altyazı çıkıyor sadece ama karakterin sesini duymuyorsun. Şu anda diyor senin ayarlarını yapıyorum ben diyor. Android karakter yönetiyorsun. Ayarlarını açman için diyor benim sesimi duymak istiyorsan diyor sesi arttırman lazım diyor.
Evet.
Gidip volume kısmından sesi arttırınca arttırmaya başladığın zaman karakter diyorsun. Heh, şu an geliyor mu sesin falan diyor. Options'tan bilmem neyi ne yap falan diye. Hani oyunun her noktasında bir yedirme var duruma.
Bu arada eğer cevap vermezsen o sırada Nines'e <laughs> ayrı tepkiler veriyor.
Evet.
Onlar da şahane.
Evet.
Bir de şöyle sonlar da var atıyorum. Oyunda giriş bölümünde kaybedersen robotlar kazandı, dünya robotların cenneti oldu deyip hızlı bir jenerik akıyor. Bir sürü şaka endingleri de var yine dördüncü duvarı yıkan.
Evet, evet.
Bir de aslında benim en çok sevdiğim yıkmalardan biri bu oyunda. Ana karakterimiz 2B'nin eteğinin altına bakmaya çalışırsanız kamerayla karakterimiz bir anda sizin yani oyuncunun farkına varıp arkasını dönüp ne yapıyorsun der gibi bir tepki veriyor. <laughs> Yani karakter oynayan, kendisini yönlendiren kişinin de farkında. Bu da şahane bir dördüncü duvar yapma. Bir de bu eteğe bakmayı 10 kere mi 5 kere mi belli bir sayıda yaptığınız zaman trophy kazanıyorsunuz. What are you doing diye. <laughs> Bu da ayrı bir şahane.
<laughs> Evet, hiç denememiştim. Oynadım oyunu ama böyle şey denemedim.
Ben denedim.
Evet Tunca, teşekkür ederim bilgi için.
5 numara Monkey Island serisi.
Şimdi mizah içeren macera oyunu denildiği zaman zaten dördüncü duvarı yıkmaması çok da böyle hani mümkün olmayabilir.
Yani mümkün değil.
Elbet bir yerde bir dokunduruyor yani ama Monkey Island bunu en keyifli yapanlardan bir tanesi belki de yani.
Atıyorum hani ana karakter bir yerde gidiyor, geliştiricileri alıyor. Ben burada takıldım, nasıl geçeceğim?
<chuckles> Nasıl geçeceğim?
Konuşuyorlar. Oyun fiyatlarını eleştirebiliyor.
Bir yerde mesela hatırlıyorum, sanki ölmüş gibi oluyorsunuz ve credits akıyor bir anda.
Ha evet. <laughs> Hayır daha ölmedim falan deyip bu şeyi bölüyordu.
<chuckles> Karakter sizi uyarmaya çalışıyor falan. Hayır akmasın bu credits diye. Mankel gerçekten ya çok keyifli bir macera oyunu. Keşke tekrardan böyle devamı gelse, tekrardan görsek.
Aslında onu demişken Thimbleweed Park da bunun ruhani devamı diyebiliriz. O da dördüncü duvarı aslında en çok yıkan oyunlardan biri. Henüz başında olduğum için listeye eklemedim. Ama daha başından beri sürekli bir adventure oyunu oynadığınızı size hatırlatan defalarca dördüncü duvarı yıkan bir oyun.
Güzel. O oyuna bir ilk bakış yapalım biz ya. İlginç bir oyun.
Yaparız. 4 numara Eternal Darkness.
Çok metini duydum.
Evet.
Sadece videolarını seyrederken aa ne güzel yapmış herifler aslında dedim ve elimde o konsol GameCube'e mi çıkmıştı bu? Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, GameCube olması lazım.
Ya elimde olmayan bir konsola çıktığı için oynayamadığım ve onun için pişman olduğum oyunlardan bir tanesi.
Ben de oynayamadım ama hani liste için araştırma yaparken görünce yani bu mutlaka olmalı dedim. Sanity Effect diye bir şey var. Yani oyuncunun psikolojisini bozmak için her şeyi yapıyorlar. Şöyle bir şey oluyor bir yerde mesela. Sen save ediyorsun oyununu. Save, continue diyorsun. Şöyle bir menü çıkıyor. Bütün save'lerin silinecek, tamam mı? Yes mi no mu? Sen no desen bile bir anda yes seçilmiş oluyor. Save'ler siliniyor diye ekranda yazı çıkıyor.
<laughs>
Ama hani şaka değil, bildiğin aynı ekranı kullanmış. Hiç bilmeyen birini düşün, ilk defa oynuyor. Kafayı yersin.
Evet canım ya.
Bir oyuncunun en büyük korkusu. Bütün save'lerin bir anda silinmiş gibi.
Bu pis bir şey ya. Bu yapılmaz yani.
Ha, sırf bu tek de değil. Oyun esnasında bir anda mavi ekran giriyor. Oyunun sesi kendi kendine kısılıyor sanki televizyondan kısılmış gibi. Neler neler var. 3 numara Undertale.
Bak yakın zamanda oynadım bir tane oyun kendisi.
Evet.
Çok da keyif alarak oynadım yani Undertale'ı.
Yani birçok karakterle defalarca dördüncü duvarı yıkan, yani örnek bile sayamayacağımız, eğer bu konuda ilginiz varsa mutlaka oynamanız gereken bir oyun.
Evet.
Çünkü dördüncü duvarı yıkmanın kitabını yazanlardan biri.
<chuckles>
2 numara Deadpool.
Oyun olarak belki bu listedeki en zayıf oyun olabilir Deadpool yani.
Evet.
Çok başarılı bir oyun değildi ama mizah tarafını küçümsememek lazım. Çünkü eğlenceli bir oyundu gerçekten. Gameplay olarak zayıf olsa da. Ve dördüncü duvarı yıkması zaten Deadpool dördüncü duvarı yıkmak denilince akla gelen ilk karakter.
Evet. Öyle bir duvar yok zaten yani.
Evet, Deadpool için öyle bir duvar yok gerçekten yani. Oyunun her anı, her sahnesi size karşı yapılan bir gönderme içeriyordu.
Ve geldik listemizin şampiyonuna, 1 numara The Stanley Parable.
<chuckles> Bu oyun baştan aşağı dördüncü duvarı yıkmak üzerine kurulu bir oyun ya.
Evet. Ya başta birkaç saniye var. Oradan sonrası zaten duvar mı var yok.
Yok yani.
<laughs> Komple yok.
Zaten bir anlatıcının size doğrudan seslendiği ve hani karakterinizle konuştuğu ve karakterinizle konuşurken hani onu yönlendirmeleriyle hani yanlış bir şey yaptığınız zaman doğrudan size yönelik olarak yani ne yapıyorsun sen, sağdan gitmen lazım.
Evet. Evet. Özellikle zaten ona uymadığın zaman o duvar kırmanın zevki o zaman çıkıyor.
Deliriyor.
Evet, bir başka top 10 listemizin daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere diyelim. Sizin eğer listede şu da olmalıydı dediğiniz dördüncü duvarı yıkan oyunlar varsa mutlaka var.
Bir sürü oyun var ya.
Bunları yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere diyelim.
Hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın.